Senden ayrıldım diye insanlığımı da mı bıraktın? Üzüldüm tabii.
Acıyorum desene sen şuna Sibel.
Acınacak halde olan biri varsa o da benim. Senin hayatından bir tek ben gittim. Benim hayatımdan herkes gitti. Sen bir tek beni kaybettin Fiko. Ben herkesi kaybettim. Mercan bile yüzüme bakmıyor. Canı yanan bir tek sen değilsin yani. Yüreğini soğutacaksa bil. Çok da mutlu değilim. Yapayalnız kaldım.
Niye? Kıvanç var ya.
Kimse senin kadar sevemez beni.
Ya bir kabahatim de buydu değil mi Sibel? Seni köpek gibi sevmek. Allah belan versin, ne diyeyim. Doğru ya işte. Güle aşık olan bülbülün sonu ya Gülistan ya kabristanmış zaten.